Hülya Koçyiğit on iki Aralık bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Yenikapı'da annesi on altı, babası ise yirmi iki yaşındayken dünyaya gelmiştir. Daha sonra diğer iki kardeşi Feryal ve Nilüfer doğmuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Koçyiğit bir yaşına geldiğinde ailesiyle birlikte Bağlarbaşı'ndaki bir eve taşındı. beş yaşında okula gitmek istediğini söyledi. Ancak o dönemde çocuklar altı yaşındayken okula girebiliyordu. Ailesi okulların müdürü ile görüştü ve okul müdürü aileye çocuğunun yaşını büyütmek için mahkemeye gidebileceklerini söyledi. Bunun üzerine Koçyiğit'in ailesi Kadıköy Bel- Kadıköy Adliyesi'ne gidip yaş büyütmeden okula başvurabilmek için hakimin onayını aldı. Böylece Hülya Koçyiğit okula erken, yani beş yaşındayken başladı. Öğrenci olduğu sınıfta dans edip şarkı söyleyerek okul öğretmeninin dikkatini çekti. Böylece ço- müzik öğretmeni annesine konusunu bildir, konuyu bildirdi. Koçyiğit'in başarısı üzerine müzik öğretmeninin ve etrafındakilerin beklentisi her geçen gün daha da artmaya başladı. O yıllarda Men- Medrano Sirki İstanbul'un Beşiktaş ilçesine gelmişti. Birinci sınıftayken Koçyiğit tüm sınıf arkadaşları ile birlikte sirke gittiğinde bir anda kendini sahnede bulmuş ve müzik eşliğinde dans etmeye başlamıştı. Bu anlar çevresindekiler tarafından büyük ilgi görmüştü. Annesinin bir arkadaşı ile gazetede Ankara Davet Devlet Konservatuarı'nın bale bölümüne öğrenci alınacağını ve bunun için imtihan haberleri açıldığını gördü. Annesi haberi okuduğunda Koçyiğit'in imtihanının yapıldığı Galatasaray Lisesi'ne götürür. İki İngiliz karı koca ve öğretmenlerin jüri olarak bulunduğu yaklaşık üç yüz on kişilik bir sınava tabi tutulur. Piyano eşliğinde dans eden öğrencilerin kimi beş, kimi on dakika sahnede kalır. dokuz öğrencinin seçildiği sınavda Hülya Koçyiğit de başarılı olur. Okul Ankara'da olduğu için Koçyiğit'in yatılı olarak okuması gerekir. Fakat bu duruma babası izin vermez. Yine de annesi tarafından büyük bir baskı olunca Ankara'da kazandığı bale bölümüne annesiyle birlikte gider. Okulun genellikle küçük öğrencileri on bir on iki yaşlarında, büyükler ise on sekiz on dokuz yaşlarındaydı. Bale bölümünün en küçük öğrencisi olan Koçyiğit henüz yedi yaşındaydı. Annesi Ankara'da bir hafta otelde kalmış ve daha sonra İstanbul'a dönmüştür. Hülya Koçyiğit o dönem konservatuvara giderken bir yandan da ilkokulda ders, ilkokulda Derslerine devam eder. Yaz tatili bitip üçüncü ders yılı başladığında ise babası Ankara'ya gitmesine izin vermez ve kızı için İstanbul'da bir okul araştırır. Bunun üzerine Hülya Koçyiğit İstanbul'da Atatürk Kız Lisesi'ne yazılmıştır. Daha sonra İstanbul Şehir Tiyatroları'na diğer iki kız kardeşiyle birlikte gider. Bir yandan okula giderken diğer yandan da tiyatroya ve baleye devam eder. Ayrıca Bebek'te bir öğretmenden piyano dersi alır. Buna ek olarak da bir müzik öğretmeniyle müzik çalışır ve hiç boş günü kalmaz. Yeni başladığı okulda her gün gösteriler düzenlenirken Koçyiğit de gösterilerde genellikle hep rol alır. Konuştuğu İngilizce aksan etrafındakiler tarafından çok beğenilir. Muhsin Ertuğrul, Hülya Koçyiğit'in namını duyar ve şehir tiyatrolarının genel yönetimine Koçyiğit'ten bahseder. Ailesiyle birlikte Koçyiğit apar topar Muhsin Ertuğrul'un yanına gider. Muhsin Ertuğrul arkadaşı Koçyiğit'in annesinin yakını çıkınca Ertuğrul Koçyiğit'e daha fazla sempati duymaya başlar. Daha iyi eğitim alması gerektiğini, bu yüzden Ankara Devlet Konservatuvarı'na gönderilmesinin daha iyi olacağını söyler. Böylece Koçyiğit tekrardan Ankara'ya gider. Bu kez daha büyük ve daha deneyimli olduğu için tiyatro sahnesinde seyircinin karşısına daha iyi bir şekilde çıkar. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda okurken iki kız kardeşi de İstanbul Şehir Tiyatroları'nda rol alır. Kız kardeşi Nilüfer'in beğenilen bir film yönetmeni filmde oynaması için kardeşine teklif götürür. Koçyiğit'in annesi teklifi kabul eder ve Nilüfer Hülya Koçyiğit'ten daha önce film projesinde yer alır. Nilüfer'in oy- oynadığı ilk filmin adı Bir Yetimin Hasreti'dir. Filmin başrollerini Kenan Pars ve Gülistan Güzey paylaşır. Koçyiğit de kardeşinin rol aldığı ilk film setini ziyarete gider ve Gülistan Güzey ile tanışır. Daha sonra Metin Erksan ve yeni çekeceği bir film için Nilüfer'e ikinci teklifi götürür. Çocuk Hırsızları adındaki bu filmin çekimleri yaz tatiline denk gelir. Bu sayede ablası Koçyiğit de kardeşinin rol aldığı ikinci film setini birkaç kere daha ziyaret eder. Bu dönemde şehir tiyatrolarında yönetmen ve seslendirme sanatçısı olan Abdurrahman Palay'ın Muharrem Nur ile birlikte çektiği bir filmin setine konuk olur ve ilk olarak tanıştığı oyuncu Muharrem Nur olur. Metin Erksan da Diğer yaz tatilinde Susuz Yaz adlı filmini çekmeye karar vermiştir. İddialı bir film olacağı söylenen filme yeni bir kadın oyuncu ararken annesi "Hülya'yı düşünür müsünüz?" der. Yönetmen Koçyiğit'i yönetmen yanına çağırır ve stüdyoya yollar. Eşarp taktırıp kaşlarını kalınlaştırarak çeşitli pozlarda resimlerini çeker. Daha önce bir başka yönetmen karşısına çıkmış olmasına rağmen Memduh Ün'e Koçyiğit'ten bahsedenler olur. Gö- Göksel Arsoy'un başrolünde oynayacağı film, filmde de bir de kadın oyuncu aranıyordur. Birkaç tane aday vardır. Adayların içinde Filiz Akın da bulunur. Memduh Ün okula Hülya Koçyiğit'i görmeye gelir ve o an herkes Koçyiğit'e yardımcı olmuştur. Herkes ona elbiseler giydirir, süslenmesine destek verir, makyaj yapar. Bir otelin rezervas resepsiyonunda Koçyiğit Memduh Ün ile buluşacaktır. Otele Koçyiğit ile birlikte on kişi gelir fakat onlar kapıda bekler. Koçyiğit ise görüşme için otelin kapısından girer. Memduh Ün Koçyiğit'i görür görmez hayal kırıklığına uğrar ve uzun uzun baktıktan sonra çok küçükmüşsün der. Ancak yine de filme kabul edilir. Aynı yaz Metin Erksan da onu çağırır ama o Koçyiğit ama o da Koçyiğit çok küçük bulur. O dönem en popüler sinema müzik dergisi olan Ses Dergisi'nin düzenlediği bir yarışmada Metin Erksan tarafından adı yazılır. Yarışmaya katılan ve birinci olan kişiye altı filmde oynaması için sözleşme imzalanacaktır ve kazanan altı filmde başrol oynayacaktır. Koçyiğit babasıyla birlikte fotoğraflarla Babıali Ali'deki Ses dergisinin binasına gider ve ilk elemeleri kazanır. İkinci eleme, eleme yetenek sınavı şeklinde olacak ve Şile'de yapılacaktır. Bu sefer Koçyiğit annesiyle birlikte yarışmaya gider. Yarışmada elemeler başlar ve mayoların giyinmesi istenir. Fakat Koçyiğit yetenek sınavı diye yanına mayo getirmemiştir ve annesiyle birlikte kiralık mayo veren bir yer var mı diye ortalıkta dolaşır. Nereden bulacağız diye konuşurken adayların arasından Ajda Pekkan yanım, benim yanımda mayo var. Ben zaten bikini, bikini giyeceğim. Mayomu sen giyebilirsin der. Böylece Pekkan'ın mayosunu giyerek elemelere katılır. Ajda Pekkan o yıllarda halk arasında son derece tanınmış bir kızdır. Koçyiğit ile arasında sadece bir yaş vardır. Elemeleri Ajda Pekkan kazanır ve birinci olur. Koçyiğit ise yarışmada ikinci olmuştur. Ama yönetmenle anlaşma imzalayacağı için hala bir filmde oynama şansına sahiptir. Erkek oyuncular arasında ise birinci Ediz Hun olur.
Koçyiğit yarışmadan sonra film çekimleri için Bademler Köyü'ne gider. Sanat yönetmeni tarafından filme hazırlanan ve rolüne çalıştırılan Koçyiğit'e eşarp takılır ve köy kıyafetleri giydirilir. Metin Erksan film için her gün bir mekana bakarken Koçyiğit köy ortamına alışmaya çalışır. Arkadaşlar, ufaktan bir bölüyorum videoyu. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Zaten etraf seslerinden anlaşılıyordur. Ben de şu anda köydeyim. Videomuza devam edelim. Çekimler başladığında Koçyiğit tiyatrodan aldığı eğitimle rolün en, rolünü en iyi şekilde yapmak ister ve köylü kadın aksanıyla konuşur. Fakat Metin Erksan bu durumla hiç ilgilenmez. Çünkü daha sonra stüdyoda filme dublaj yapılacaktır. Filmin çekimleri iki ay sürer ve son sahneler İstanbul'da çekilecektir. Koçyiğit eve dönünce okul hazırlıkları başlar ama diğer şirketlerle anlaşma imzalar. Bu sebeple de oyunculuk ve okul arasında kalır. Derse gitmeyi de erteler. Sınıf arkadaşlarından olan Salih Güney eve gelip Koçyiğit'in okulu bırakmaması konusunda babasını ikna etmeye çalışır. Okuldan eve, derslere başladığı için Koçyiğit'in bir an önce okula dönmesi için haber yollanır. Koçyiğit okula gitmek ister fakat çok yoğun olduğu için bir seçim yapması istenir. Koçyiğit Yeşilçam'ı seçti. Susuz Yaz filminin ardından basının çok büyük bir ilgisiyle karşılaşılır. Film yönetiminin büyük filmlerini olur ve yurt dışındaki festivallere gönderilir. Yeni bir yıldız doğuyor başlığı altında kendisine birçok film teklifi gelir ve Koçyiğit'in profesyonel oyunculuk kariyeri başlamış olur. Oynadığı ilk film olan Susuz Yaz bin dokuz yüz altmış dört yılında Berlin Film Festivali ve Meksika, Meksika Film Festivali'nde en iyi film ödülünü alarak dünya çapında büyük bir başarı gösterir. Koçyiğit daha önce beyaz perdede izlediği oyunlar ile birlikte kamera karşısına geçmeye başlar. Ayhan Işık'ın çalışma saatleri ve günlere göre akşam yediden sonra asla çalışmaz. Ancak gece sahne çekilirse gündüz istirahat eder, gece çalışır. Öğle vakti mutlaka mola verir ve öğle yemeği yer. Koçyiğit Ayhan Işık ile birlikte mecburen bu kurallara uyar. Ayrıca Koçyiğit, Sadri Alışık ve Fikret Hakan'dan çok şey öğrenir. Kırmızı Fener Sokağı adlı filmde sokak kızı İmera'yı canlandırdığında seyirci hemen filme tepki göstermiş ve film hiç tutmamıştır. Daha sonra Edison'un annesi rolünü oynamayı kabul etmiştir.
Farklı yönetmenlerle farklı roller arayışına girmiştir. O dönem genellikle Orhan Aksoy ile çalışıyordu. Roman uyarlamalarını ve aşk filmlerini onunla birlikte çekiyordu. Farklı filmlerde farklı roller almak isteyen Koçyiğit, sinemada on yıldan sonra senaryo yazma ve yönetmenlik yapma yetkisine sahip olacaktı. Erman Film'in lokomotif oyuncusuydu. Başka firmalarla da çalışıyordu fakat yılda sadece altı film çekiliyordu. Lütfi Ömer Akad'ın çalışmayı çok istemesi sonucunda yönetmen ile Düğün, Gelin ve Diyet üçlemesini çekmiştir. Bir de Gökçe Çiçek filmini çekmiştir. Daha sonra ağırlıklı olarak Şerif Gören ile çalışmıştır. Şerif Gören ile birlikte Evlidir Ne Yapsa Yeridir, Almanya Acı Vatan, Firar, Kurbağalar gibi önemli filmlerde çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kadir İnanır, Tarkan, Tarık Akan ve benzeri dönemin oyuncularıyla perde karşısına geçmiştir. bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişlere aksine daha az filmde rol almıştır. Kızı Gülşah Alkoçlar, yani Gülşah Soydan bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çocuk oyuncu olarak sinema filmlerinde yer almıştır.